Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Metropol T V Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Evet sevgili seyirciler, Heim Tekstil Fuarı başlıyor. on on üç Ocak tarihleri arasında Almanya'nın Frankfurt kentinde düzenlenecek Heim Tekstil Fuarı için Denizli firmalar Almanya'ya ulaştı. Fuar için geri sayım başladı ve Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Hüseyin Memişoğlu, Almanya Frankfurt Havalimanı'ndan Metropol T V'ye özel değerlendirmelerde bulundu.
iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikiden sonra yetmiş sekiz Denizli firmasıyla Heimtex'teyiz. üç yüz on üç tane de Türk firması var fuarda, fuarda onu da söylemek lazım. Çin ve Hindistan'dan sonra en yüksek katılımcıya sahip ülkeyiz. Ayrıyeten mesela şimdi geldiğimiz uçakta tahmin ediyorum bir elliye yakın Denizli hemşerimiz vardı. Biliyorsunuz bir uçak komple Denizli'den havalandı. Ayrıyeten İzmir'den gelen bir uçak var. Türk Hava Yolları'yla gelen arkadaşlar da var. Tahmin ediyorum burada, e, herhalde Denizli'den yedi yüz elli ile bin kişi arasında bir sanayicimiz, ihracatçımız bulunacak. İnşallah hepsine hayırlı işler, bereketli işler diliyoruz. Sağ salim geldik. Şu anda arkamda bavullu olan arkadaşları görüyorsunuzdur. Umarım havaalanındayız da. Otele geçtikten sonra da fuara gidip artık standlarımızın hazırlığını yapıp yarın da Besmele ile standlarımızı açacağız. Umut etmeden hiçbir şey olmaz. Umudumuz var. Buna karşılık şeyden böyle gelmeyeceğini söyleyen müşterilerimiz de var. Onu da bir antiparantez söylemek lazım. Mesela Alman firmalarından sayısının biraz bir düşüş var daha öncekilere göre. Burası uluslararası bir fuar. Avustralya'dan da Kanada'dan da insanlar buraya geliyor. Yani biz bir umutla geldik. E, hazırlıklarımızı yaptık, koleksiyonlarımızı hazırladık. Biz buradayız. Öyle bile biliyorsunuz son hafta çıkan haberler vardı. Yani Avrupa'da artık dipten dönüldü diye. Umarım bunu, e, Avrupalı, e, tüketiciler de okumuşlardır.
Evet sevgili seyirciler, Heim Tekstil Fuarı başlıyor dedik. Peki Denizli Tekstil ve Giyim Sanayicileri Derneği Başkan Yardımcısı Onur Tuğal ne dedi? Evet, kendisi Frankfurt'tan Metropol T V'ye bağlandı ve bu açıklamaları yaptı.
sekiz Ocak Pazar günü Frankfurt'tan herkese merhaba. Bugün sabah Denizli'den erken saatlerde Detkis ve Paydos Tur işbirliğiyle yapılan direkt uçak ile Frankfurt'a ulaştık. Şu an katılımcı firmalar standlarını kurmaya devam ediyorlar, yerleştirmeye devam ediyorlar. Fuar on Ocak'ta Salı günü başlayacak, kapılarını açacak. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi bir senesinde maalesef pandemi nedeniyle yapılamamıştı. iki bin yirmi iki senesinde de kendi tarihinde olmaksızın Haziran ayında Teknik Tekstiller Fuarı ile birleştirilerek yapılmıştı. iki bin yirmi üç senesinde kendi süresinde, kendi zamanında, kendi tarihinde yapılan bir Heimtextil Fuarı'na yeniden kavuştuk. Hepimiz oldukça umutluyuz. Bütün Denizli Tekstil Camiası, bütün Türkiye Tekstil Camiası bu fuarı umutla bekledi. En umutlu fuarlarımızdan birisi oldu uzun yıllardan beri. Bu kez umudumuzun biraz daha yüksek olduğu bir fuardan bahsediyoruz. Dolayısıyla ben bu vesileyle bütün katılımcı ve ziyaretçi firmalara başarılı, bereketli, güzel bir fuar geçirmelerini temenni ediyorum. Hepinize Frankfurt'tan selamlar, saygılar.
Sevgili seyirciler, Denizli'den yetmiş sekiz firmanın katılacağı Heimtekstil iki bin yirmi üç on Ocak Salı yani yarın kapılarını açıyor. Metropol T V ekipleri dört gün boyunca canlı yayınlarla fuarın nabzını sizler için tutacak.
Merhaba Metropol T V izleyicileri, sizin için Almanya Frankfurt'a gidiyoruz. Heimtex fuarında olacağız. Sizlere an an dakika dakika fuardaki gelişmeleri aktaracağız. E, Fedai Oruç'la birlikteyiz. Şu anda uçağımıza bindik. Frankfurt'a doğru gidiyoruz. E, dediğim gibi Metropol T V'den ayrılmayın. Bilgileri an an izleyin.
Sevgili seyirciler, Denizli Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekili Necip Filiz, Denizli Organize Sanayi Bölgesi Sanayicileri Vakfı çalışmaları ile ilgili bilgiler verdi.
Çok yeni bir vakıf ama çok güzel işler yapıyor. Ee, bin küsur öğrencimiz var şimdi, bin elli öğrencimiz var. E, onların bütün imkanlarını işte vakıf e, olanaklarıyla, sanayicilerimizin desteğiyle sağlıyoruz. E, vakfımız e, onun dışında bir genel sekreteriyle hem mesleki eğitimler konusunda DOSTEM'de hem de birçok farklı alanda işte e, çelenk hizmetimiz var. DOSAV Vakfı olaraktan düğün e, ve e, cenaze gibi merasimlere DOSAV Vakfı'na e, çelenk göndererek katkı sunabiliyorlar. Orada bir çocuğun, bir öğrencimizin eğitimine destek olabiliyorlar. E, orada da güzel işler yapıyoruz. Daha da tabii büyütmemiz lazım.
Denizli Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Melek Sözkesen Kartay, Metropol T V'de Denizli Ticaret Odası'nın dört yıl boyunca odağında ne olacağını açıkladı.
Ticaret Odası'nın yakın zamanda siz de karşılaşacaksınız. Bu dönem bir mottosu var. Tamamıyla sürdürülebilir enerji ve enerji verimliliği. Bu bizim dört sene boyunca alakalı alakasız her toplantımızın ilk gündem maddesi olacak. Enerji verimliliği. Dünya enerjiye muhtaç. Ee, sadece siz, biz, Türkiye, Almanya, Fransa değil, artık dünya enerji kriziyle baş başa. O yüzden hepimizin üstüne düşen görevler var. Ticaret Odası da burada rol model olmaya hazırlanıyor. Tüm Türkiye'ye rol model olacak bir mottoyla geleceğiz karşınıza. Fuarlar devam ediyor. Gerek yurt içi gerek yurt dışı fuarları bu sene devam edecek. KOSGEB buradaki en büyük çalıştığımız paydaşlarımızdan bir tanesi. Bütün üyelerimizin şartlar yerine geldiğinde şu an için yüzde doksan dokuz buçuk başarı oranımız var. KOSGEB destekli yurt dışı fuarlarına götürdüğümüz üyelerimiz anlamında.
Evet, geçiyoruz tekstil sektörüne. Denizli İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu üyesi Selim Yaymanoğlu, Denizli tekstil sektörünün son durumunu Metropol T V'de anlatırken özellikle sektör için Mart ayını işaret etti.
Türkiye'de tekstil sektörü bundan sonraki günlerde yani çok çok önümüzde belki parlak zamanlar yok. Ama dediğiniz gibi iş adamları kazandıkları parayı yatırıma dönüştürme peşindeler. Denizli'nin iş adamları hepimizin bildiği gibi çalışkan insanlarız. Babadan atadan sanayiciyiz. Biz bin dokuz yüz seksen sonrası sanayici olmadık. Buldan'da olsun, Kızılcabölük'te olsun, Babadağ'da olsun bin dokuz yüz kırklardan ellilerden gelen bir sanayiciliğimiz var bizim.
Bu sanayiciliğimiz gerek teşviklerle olsun, gerek diğer kredi yardımlarıyla olsun, diğer Anadolu ülke şehirlerine baktığımız zaman çok fazla büyümedi, büyütemedik. Ve Denizli sanayicisi kazandığı parayı yine getirdi, iş yerine yatırdı. En fazla altındaki arabasıyla evini değiştirdi. Onun dışında alınan paralar hep sanayi, sanayi, sanayi. Ama kabuğumuzu şurada kıramadık biz. Ev tekstilinden giyime çok rahat geçemedik, yapamadık. Ama bugün Bursa'ya bakıyoruz. Denizli son bir aydır izlediğim kadarıyla Bursa'dan daha iyi. Denizli İstanbul'dan daha iyi. Çorlu'dan, Tekirdağ'dan daha iyi. Şu anda Maraş bize göre bir adım önde, daha iyi. Oradaki işletmeler çok büyük tabii, hacim olarak çok büyük işletmeler ölçek olarak. Ama Bursa'daki firmalar tamamen dış giyim çalışıyorlar ama birçok firma şu anda haftanın dört günü çalışıyor, üç günü kapatıyor. üç günü çalışıyor, dört günü kapatıyor. İstanbul'daki firmalar da böyle. Ama biz Denizli'nin ihracatına baktığımız zaman çok şükür bugün böyle çok büyük bir kapanmalar var mı? Hayır, yok.
Çardak Organize Sanayi Bölgesi'nden bir haberle devam ediyoruz. Evet, Çardak O S B Başkan Yardımcısı Tahir Örikli Metropol T V'de Çardak O S B'ye doğalgazın ne zaman geleceğini ve yakın dönem hedefleri anlattı.
Bize nasip olursa iki bin yirmi üçte gelecek. Ee, tabii bizim doğalgaz öyle bir zamanda geldi ki doğalgazsız bir organize olmaz esasında. Mutlaka gelmesi lazım. E şimdi doğalgazın fiyatlarıyla, kömür fiyatlarıyla, işte L N G fiyatları hepsi farklı farklı. Bunların bir oturması lazım açıkçası. Ondan sonra doğalgazı da tekrar ön plana çıkacağını düşünüyorum açıkçası. iki bin yirmi üçte de e, nasip olur bize bağlandığı zaman organizede biz kendi dağıtımımızı, daha doğrusu dağıtım sertifikasını kendimiz almak istiyoruz organize olarak, yönetim olarak da. E, kendimiz dağıttığımızda daha çok avantajlı olacağını düşünüyoruz.
Evet, tabii yakın dönemde Denizli Sanayi Odası'nda Ekim ayında bir e, tabii şey vardı, e, başkanlık seçimi vardı.
Evet.
Ve hemen ardından da Çardak O S B'nin de yeni yönetim kurulu e, tekrar belirlendi.
Hı hı.
Evet, Okan Konyalı devam ediyor. Siz de başkan yardımcısı olarak devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Tabii yeni yönetim olarak yakın dönemde bir de toplantı da yaptınız efendim. Yakın dönem hedefleriyle ilgili ne söylersiniz?
Yakın dönem hedeflerimizde en büyük e, yollarımız, planlarımız, master planımızı bitirdik zaten. Bunu e, işte sanayi odasından, biz sanayi odasına bağlıyız. E, sanayi odasında müteşebbis heyet oluştuktan sonra e, yönetimimiz seçildi kendi içinde. Bu yönetimle beraber elimizden geldiği kadarıyla bütün arkadaşlarımızla çalışmak istiyoruz.
Girişimci kadınlardan yemek sektörüne yatırım. Denizli yemek sektörüne taze soluk geldi. Bolu Lokantası açıldı. Bolu Lokantası işletme ortağı Ümran Kuşaksız açılışta Metropol'e konuştu.
Biz iki bayan olarak beraber bu işletmeyi açtık. Öncelikle eşim tekstil sektöründeydi. O devam ediyordu. Fakat farklı bir sektöre giriş yapmak istedik. Bunu yemek sektörüyle ilgili eşim bana ilk fikri sunduğunda çok mutlu oldum ben. Çünkü aktif bir insan olmama rağmen çalışma hayatında bulunmak istiyordum her zaman. Heyecanla kabul ettim. Arkadaşlarımıza sunduk. Onlar da mutlu oldular. Beraber bu yola çıktık.
Şimdi devraldığımız şekilde yeni yüzümüzle elemanlarımızı sabit kılarak onlarla birlikte devam ediyoruz.
İYİ Parti Denizli İl Kongresi gerçekleştirildi ve il başkanlığını Özer Tunçtürk kazandı. Tunçtürk kongre sonrası Metropol'e konuştu.
İlk icraatımız derken şöyle, zaten ben bütün gezilerimde söylediğim bir şey vardı. Bir sistem üzerinde çalışmamız gerektiğine inanıyorum. Parti bile olsa kurumsal bir yapı kazandırmamız gerektiğine inanıyorum. Biz önümüzdeki seçimlere hazırlanırken aynı zamanda da parti içinde kurumsallaşmaya yönelik çalışmaları birlikte yürüteceğiz. Ekibimiz genç ve dinamik bir ekip. Aslında seçime hazırız bile diyebiliriz. Bütün programımız hazır. Seçime de hazır, partimiz için de hazır.
Evet, İYİ Parti Kongresi'nde İYİ Parti Denizli Milletvekili Yasin Öztürk bir konuşma yaptı ve yaptığı konuşmada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugüne kadar yaptığı çalışmaları tek tek anlattı.
bir Ekim iki bin on sekizden beş Ocak iki bin yirmi üçe kadar olan dört buçuk yılda meclisteki faaliyetlerimden kısaca bahsetmek istiyorum. Tabii kısa dediğim biraz uzun olabilecek ama ilk imza sahibi olduğum kanun teklifi yirmi üç adet. Yine de bununla beraber imzamın da bulunduğu ilave kanun teklifleri de yirmi dört tane, toplam kırk yedi tane. Yazılı soru önergelerim altı yüz kırk yedi tane. İlk imzamın bulunduğu meclis genel görüşmesi önergesi bir adet. İlk imzamın bulunduğu meclis araştırma önergesi otuz yedi adet. Genel kurul konuşmalarım iki yüz on dört adet. Komisyon konuşmalarım yüz yetmiş üç adet. İkisinin toplamı üç yüz seksen yedi. Ayrıca araştırma önergelerinde imzalarımı saymıyorum. beş yüz on dokuzda oymuş.
Sevgili seyirciler, Denizli tarihi için önemli Kazıkbeli Savaşı için anma programı düzenleyen Denizli Büyükşehir Belediyesi tarihi zaferi bir kez daha unutmadı.
Sizler bugün burada bulunarak ecdadımıza, geçmişimize, burada emek vermiş, ter dökmüş, kan dökmüş, can vermiş olan ecdadımıza saygı ve minnet için buradasınız. Bu çok çok manevi ağırlığı olan güzellik. Onun için ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onların ruhları ancak biz burada onları andığımız zaman, unutmadığımız zaman ruhları şad olacaktır. Şehitler ölmez diyoruz ya. Evet, şehitler ölmez. Allah'ımın emri de o. Biz onları unutursak, biz onların emanetine sahip çıkamazsak, çıkmazsak, onların vermiş olduğu mücadeleyi veremezsek, işte o zaman şehitlerimiz ölür.
Sevgili seyirciler, Çivril Belediye Başkanı Niyazi Vural, Çivril ilçesinde kurulması planlanan Çivril Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili son gelişmeleri Metropol T V'de canlı yayında anlattı.
yetmiş yedi mahallemizin büyük bir kısmı ovanın içerisine yerleşmiş durumda. Şu an ilçemizde faaliyet gösteren iki tane büyük meyve suyu konsantre fabrikası var. Biz yıllarca bu ürünleri ürettik. Çivril'de bunların fabrikası yapılamadı. Çal'a yapıldı, Dazkırı'ya yapıldı. En son en büyük fabrika yine Dinar ilçemize yapıldı. Bu fabrikalarda Çivril'de yatırım yapmak için geldiler ve geçmiş yıllarda Çivril'den yer arayışına girdiler.
Tabii bu verimli topraklar üzerine bu şekilde fabrikaların yapılmasına bizim de gönlümüz razı gelmiyor. Seçim döneminde de değerli hemşerilerimizle buluştuğumuz her ortamda şunu dile getirdik. Çivril'e yatırımın gelmesini, artmasını istiyoruz. Bunun için gelen bir yatırımcıya da şurası bizim sanayi bölgemiz, burada yatırımınızı yapabilirsiniz diye gösterebileceğimiz yerlere ihtiyacımız var. Biz bu noktada çalışmalar yapacağız dedik. Sözümüzü verdik. Çalışmaya başladık. Yine belediyemizin teknik ekipleriyle birlikte Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Başkanımıza da buradan teşekkür etmek istiyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin İmar İşleri Müdürlüğü ile birlikte bir sanayi bölgesi planlamasına geçtik. Çivril'deki esnaflarımızdan bir ön talep toplama çalışması gerçekleşti. Yeterli talebi oluşturabilir miyiz diye. Yer seçimiyle ilgili bakanlıkla görüşmelerimiz gerçekleşti. Sanayi Bakanlığı yetkilileriyle Denizli Valiliği'nde bir toplantı gerçekleştirdik ve Çivril Organize Sanayi Bölgesi'nin yer tespiti çalışmaları da sona yaklaştı.
Sevgili seyirciler, Metropol T V'de yayınlanan Uzmanından Sağlık programında Özel Denizli Tekden Hastanesi doktorlarından göz hastalıkları doktoru operatör doktor Özgür Güngör Akkuş, katarak nedir ve kimlerde görülür sorusunu yanıtladı.
Katarak aslında çocuklarda da olur. Doğuştan kataraklar var. İlaca bağlı kataraklar var. Başka göz hastalıklarına bağlı, mesela üveit dediğimiz göz romatizmasına bağlı oluşan kataraklar var. Göz damlalısı kullanımlarına bağlı oluşan kataraklar var. Ama en çok bilinen hali ve en çok tedavi ettiğimiz, polikliniklerimizde yoğunca karşılaştığımız hali senil kataraklar. Yaşa bağlı ortaya çıkan kataraklardır.
Hı hı.
İnsanın doğal yaşlanma sonucunun bir şeyidir, yani bulgusudur.
Hı hı.
Yani saçın beyazlaması gibidir.
Hı hı.
Yüzdeki kırışıklıklar gibidir. Mesela insan ömrü uzatılsa, uzatılabilse mutlaka mesela her insanın yüz yaşından sonra her insanın katarak olacağı söylenir.
Metropol T V'de ana haberin sonuna geldik. Yeniden birlikte olacağız. Metropol T V'yi daha iyi izleyebilmeniz için cep telefonlarından uygulamamızı indirmeyi unutmayın lütfen.